Ben Barış Yalçınkaya. Kapatıyorum. En büyük korkum bu. İki senaryo var benim aklımda şu anda. Birinci senaryoda bedenim iflas edecek ama beynim çalışacak ki benim en çok korktuğum şey bu. İkinci senaryo, beynim iflas edecek ama bedenim sağlam kalacak. Çevremdekiler düşünsün diyorum. Birinci senaryo beni daha çok korkutuyor. O yüzden zaten çevremdeki insanlar niye acele ediyorsun, niye bu kadar çırpınıyorsun veya niye bu kadar çok bölüm okuyorsun? Niye akşam on bire kadar sokaklardasın, niye sürekli farklı işler yürütüyorsun diye bana soruyorlar. Çünkü iki senaryo var. Ben birinci senaryodan çok korkuyorum. Ben bir fizikçiyim. Yani doksan altı senesinde katı fizik bölümünü kazandım ve fizik bölümünden mezun oldum. Ama sadece fizik bölümü okumakla kalmadım. Şu anda evde on dört tane diploma var. Sıkılınca bölüm okumadım ben. İhtiyacım olduğu için bölüm okumadım ben. Bir kafamda senaryo vardı. Yapmam gereken işler vardı. Eksik olduğunu düşündüğüm şeylerden dolayı bilgi sahibi olmak, o alanda kendimi geliştirmek için sürekli bir bazı bölümler okudum. on yılda bir sektör değiştirdim. yirmi bir yıllık öğretmenim ben. yirmi bir yıldır fizik anlatıyorum. Fizik öğretmenliği olarak başladık. Yaklaşık on yıl bir dershanelerde öğretmenlik yaptıktan sonra en sonunda çalıştığım dershane kapandı. Son iki ay maaş alamadım. O gün karar verdim. Dedim ki kendi işimi kuracağım. İki arkadaşımla bir araya geldik. Dedik ki biz öğretmeniz. Ne iş yaparız? Dershane kuralım. Herkes dershane kuruyor. Biz dershane kurmayalım. Özel dersle etüt arasında bir şey kuralım dedik. Farklı bir şeyler ortaya koyalım dedik ve ilk girişimcilik maceram orada başladım. Aslında ilk girişimcilik maceram orada başlamadım. İlk girişimcilik macerama ben lisede başladım. Yaşadığım ilçede kaçak radyo yayını yaparak başladım ben. Yani ilk kaçak radyo yayınını yapanlardan birisiyim ben ilimde. Şimdi fizikçi kaçak radyo yayını yapıyor. Aynı zamanda yayıncılık. Sonra dershanecilik maceram devam ederken devlete atandık. Sağlık sektörüne geçtik. Bambaşka bir sektördü. Bir anda bir hastanenin satın almasından sorumlu olan kişi haline geldim. Büyük ihaleler yapmaya başladım. Yemek ihalesi, çamaşırhane ihalesi ama sıkılıyorum. Çok büyük paralar dönüyor, çok büyük sorumluluk. Ondan sonra bir arkadaşım bir telefon açtı. İş güvenliği uzmanı okumak ister misin? İş güvenliği uzmanı olmak ister misin? Tabii. Hemen gittim eğitimimi aldım. Ekosistem diyoruz ya. Ekosistem iki bin on iki yılında iş güvenliği uzmanlarına bir kapı açtı. Kamuda ve özel sektörde iş güvenliği uzmanlarının önü açılsın istedi, istihdam sağladı. O dönemde Sağlık sektöründe iş güvenliği uzmanı olarak çalıştırılacak kişiler arandı. Benden önce iki kişiye daha bunlar söylendi. İki kişiye daha gel sağlık sektöründe iş güvenliğini kur dediler. İkisi de farklı nedenlerden ötürü reddetti. Ben dedim ki gelip ben yaparım. Sıkıntı yok. Yapmadığım iş değil. Bir anda on üç hastanenin sorumlusu olarak iş güvenliği uzmanlığı yapmaya başladım. Ama bunu yaparken sekiz beş çalışıyordum. Bir eksiklik hissettim kendimde. O saate geldiğim zaman fizik bölümünü bitirmiştim. Fizik öğretmenliğinde yüksek lisansı bitirmiştim. Ama bir şey bende eksikti yani bazı duygularım eksikti. Ne yapabilirim? Açık öğretim okuyayım dedim. Gittim iki yıllık radyo televizyon okudum. Eski hobilerim şey yapsın, gelişin diye. Amirimden izin aldım. Bir radyoda haftada bir edebiyat programı yapmaya başladım. Hazır iki yıllık radyo televizyonu bitirdim. Üzerine bari gazetecilik okuyayım dedim ama örgün olsun, yüz yüze okuyayım dedim. Onu okurken hazır bu sektör hoşuma gitti, devam edeyim derken bir de üstüne halkla ilişkiler bitirdim. Ama bir taraftan da diyorum ki iş güvenliği alanında uzmanlaşıyorsun sen. Sen sadece bir aylık bir eğitim ve sınavı geçerek bu sertifikayı aldın. Yetersizsin. Kendini daha iyi geliştirmen lazım. İş sağlığı ve güvenliğinin iki yıllığını, dört yıllığını ve yüksek lisansını bitirdim. Dedim bu da beni kesmez. Diyorum ya bazı şeylerden korkum var. Alandan çok uzaklaştım ben. Yani ben fizikçiyim, benim özüm fizikçi. Ben fizik alanına, fen edebiyat fiziğe dönmem lazım. Gittim bir üniversitenin yüksek lisansına başvurdum. Nükleer fizik alanında yüksek lisans yaptım. Ve yani öyle hafif bir şey de yapmayayım dedim. Bari bir TÜBİTAK projesi yazalım. Altı ili kapsayacak şekilde TÜBİTAK'ın da desteklediği bir proje ortaya koyduk. Tabii hocalarımın da desteğiyle beraber. Ondan sonra kurumumuz kapandı, hastaneye geri döndük. Ama hep bir şeyler yapmak isteğimiz vardı. Yani bir şeyler farklı ne yapabilirsiniz? Hastaneye döndüğüm zaman bana şey söylediler. Hoş geldin. Sen iş güvenliği uzmanısın, tanınıyorsun. Sana bir de eğitim aldıralım, sen sivil savunma amiri de ol, sivil savunma uzmanı da ol. Tamam dedim. Beni dört günlük bir eğitime gönderdiler. Verdiler sertifikayı. İş güvenliği amiri oldum. Dedim bu böyle olmaz. Ben bunu bir okulunda okuyayım. Acil durum afet yönetimi okudum. Sonra hastanede çalışıyoruz, Covid patladı. Covid'de pek çok arkadaşımız hastalandı, kaybettiklerimiz oldu. Ve sürekli savunduğum şey şuydu. Ben sapasağlamım, Covid olmadım. Ben niye sahada değildim? Sahada ne yapacaksın diyorlar. Ya hekim orada muayene yaparken yanında veri girişi yaparım, hastanın tahlilini atarım. Sistemi biliyor musun? Bilmiyorsun. Niye? Sen tıbbi sekreter değilsin. O zaman tıbbi sekreterlik okuyayım dedim.
Hep ihtiyaçtan kaynaklanıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi konudan konuya geçiş yapayım. Ben ilk şiir kitabımı çıkardığım zaman bir arkadaşım dedi ki bu kağıt üstünde kaldı. Ha bu arada benim dört tane şiir kitabım, üç antolojim, bir de şiir kasetim var. Kasetin hikayesi de şey, arkadaşım dedi ki herkes kitap çıkartıyor. Bu niye sesli değil? Hemen bir araştırma yaptım. Yaşadığım ilde ses kaydı yapabilecek kimse var mı diye. Sordum, sordum, sordum. Bir kişisini buldum ve iki üç günlük bir çalışma sonucunda bir kaset ortaya çıktı. Ama o kaset ortaya çıktıktan sonra şey dedim. Ben sadece seslendirdim bunu. Altta bir fon müziği yok. E fon müziğiyle verecek para da yok. Ne yapayım? En iyi fon müziği nereden olur? Bendirden olur. Gittim bir bendir kursuna yazıldım. Bendir kursunu yapıp o müzik aletini çalmayı öğrendim. Döneyim, sivil savunma amiri oldum. Bir anda hapis sekreteryasını da bana verdiler. Yani acil afet durumu olduğu zaman sen müdahale edeceksin dediler. Hadi bize bir tatbikat yap. İlk tatbikatımı yaptım. Şimdi tatbikat esnasında senaryoda kafama yatmayan şeyler oldu. Dedim ben bunu düzeltmem gerekiyor. Nasıl düzeltebilirim? Hemen gittim. Bir sinematografi ve senaryo yazarlığı kursuna yazıldım. Bir sene boyunca haftada iki gün, günde üç saat olmak üzere senaryo yazarlığı kursu aldım. İkinci seneki senaryom çok güzeldi. Yani bir rehin alma ve yangın vakası yaptık hap senaryosunda. Gayet başarılıydı. Fakat sonra görüntüleri izlerken şeyi fark ettim. Arkadaki figüranlar gülüyor. Demek ki onlara oyunculuk eğitimi de aldırmam gerekiyor. Sonra yaşadığım ilde bir tiyatro kursuna yazıldım. Doğaçlama tiyatro kursu diye bir kursa katıldık. O doğaçlama kursunda öğrendiklerimi günlük yaşantıma aktarmaya çalışırken bir anda doğaçlama tiyatrocu olarak dört beş defa sahneye çıkmış olarak gördüm kendimi. Dolayısıyla ben aslında bu kadar bölüm gerçekten okumak istemiyorum. Ama şartlar beni buna şey yapıyor. Diyorum ya, benim bazı korkularım var. O korkularımı yenmek istiyorum. Ben Barış Yalçınkaya kapatıyorum. Hayır, ben yeni başlıyorum. Peki ben yeni başlarken sizler yeni başlamaya var mısınız? Teşekkür ediyorum.